Birlikte hesabımı çalmaya çalışan veleti göstereceğim size. Az önce istek attı, reddettim. Şimdi yine atar mı? Evet, burada katılalım. Hani iki bin taş alacaktın yazayım. Hani iki bin taş nerede? Hani iki bin taş nerede yazdım arkadaşlar. Bunun da büyük ihtimal e, şey yapmaya çalışmış, hesabını çalmaya çalışmış. Alacak mısın? Sabah bir anda çıktım oyundan. Onu da doğru yazamadım. Alacağım. Şimdi geri vereyim. Şimdi geri vereyim. E-postayı yazıyorum. Yanlış e-posta yazmışım yazacağım. E-posta yazmışım. Şifre gelmedi. Şifre gelmedi yazdım arkadaşlar. Yazayım mı? Yazayım mı? Şu an sahte kafadan, daha doğrusu benim eski tabletimin Gmail'ini yazacağım. Kullanılmıyor şu an arkadaşlar bu. Kapadım bunu. Yazdım. Bunu yaz. on bir Aa, bundan kredi kartı mı istiyor? Aa bak. Aa yok, geri geldi. Hadi yaz. Ben şu salağı bir atayım. Şifre gönder.
Göndermeyi denesin bir arkadaşlar. Sonra söyleyeceğim videoda olduğumu. Al iki bin taşımı. Al iki bin taşımı dedi. iki bin taş alacağım dedi arkadaşlar sabah. Önce bir şaşırdım acaba YouTuber falan mı diye. Sonra aklıma geldi böyle veletler çalmaya çalışıyor. Büyük ihtimal daha on yaşında on bir yaşındadır en fazla. Yazayım mı e-postayı? Yazayım mı e-postayı? Girmeye çalış bakayım hesabıma. Hata verir. Acelem var. Biraz sabret diyor arkadaşlar. Bekleyelim bakalım. Almıyorsan gidiyorum. Almıyorsan gidiyorum. Kesin düşecek arkadaşlar. Eğer düşmezse zaten bu videoyu yayınlamam. Çünkü çalmayacak demektir bu gid almıyorsan gidiyorum şeyine. Daha önce benimkini bir kere çalmaya çalıştılar. Yani e, onun videosunu çekmek aklıma gelmemişti. Bye. Bye yazdım arkadaşlar. Ne? Ben bu e, inanınca devam ettiririm videoyu arkadaşlar. Kağıda yazıyormuş arkadaşlar. Bekliyorum şu anda. E-postayı yazsam yaz, yaz. Dur ben bir artık yazayım. Ya da bekleyelim, biraz daha bekleyelim. Zor mu yazılıyor? G T A B N V X G H D F D G H F D. Ezberimde yok arkadaşlar. Bu şifre normalde. Daha doğrusu e-posta. Kağıttan bakıyorum. Niye ki?
Niye teşekkürler dedi bu? Hesabını çaldım. Çok teşekkürler mi dedi? Bilmiyorum arkadaşlar. Yani yazmıyor da şu an bir şey. Niye? Teşekkürler dedim. Niye teşekkürler dedim? Rastgele bir kod yazdım. Videoya merhaba de yalancı. Videoya merhaba de yalancı. Videodasın. Ben hesabını çaldırmam. Salak. No. Neyse, onu yazmayayım arkadaşlar. Arkadaşlar başlamamı istediğiniz bir Brawl Stars deney olur. Yani istediğiniz bir seri var mı söyleyin. Ben başlamaya çalışırım. Hadi. Merhaba. Hadi merhaba de. Acaba öyle bir hesap mı vardı, ona falan mı girdirdik yanlışlıkla? Ama öyle bir şey de olması mümkün değil. Şifreyi attığımda tutsa herkesin hesabı benim olurdu. Leon. Hadi. Ne oldu? Ya olduğuna şaşırdın mı? Video olduğuna şaşırdın mı?
Videodasın. Hesabımı çaldırmam. Şöyle güleyim. Bakın arkadaşlar direkt gitti. Ha gel. Gel. Ne oldu, gelemiyor musun? Gel gel. Bakın arkadaşlar daveti reddedip duruyor. Gel. Gel gel. Korktun mu? Ne oldu? Ben yemem bu numarayı. Ben yemem bu numarayı. Şöyle rahatsız etmeye mi alayım? Rahatsız etmeyeyim dedim. Tabi. Tabi. Almayacak mıydın? Ya çalacağını biliyorum. Öylesine yazıyorum. Alacaktın. Ben yemem. Arkadaşlar kim kime yani öylesine arkadaşı diye daha yeni, daha bir on dakika önce tanıştık. Biri hesabımı istedi. Bana ver biraz oynayayım dedi. Bu geldi yazmaya başladı. Verme ona, çalacak filan diye. Tabi tabi. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.